Günaydın Şanlıurfa, günaydın Urfanatik T V izleyenleri. Herkese mutlu, huzurlu ve sağlıklı sabahlar diliyorum efendim. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni bir haftaya Günaydın Şanlıurfa programıyla Urfanatik T V ekranlarında merhaba diyoruz. Umarım bu hafta sizlere daha güzel, daha iç açıcı haberleri aktarmaya çalışırız diyelim. Ee, bizleri Instagram, Facebook ve Twitter adreslerimizden takip ederek canlı yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Ve yorum kısmından bizlere görüşlerinizi bildirebilirsiniz ve katkılar sunabilirsiniz diyelim ve e, gazete turumuza geçmeye başlayalım değerli izleyenler. Evet, ilk olarak Urfanatik gazetesiyle başlıyoruz. Urfanatik gazetesinin manşet kısmına baktığımızda saç dökülmelerine bıttım ve defne sabunu başlığını görüyoruz. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde meşhur sabuncu Sofi diye adlandırılan Mehmet Bozankuş, mevsim geçişlerinden dolayı yaşanan saç dökülmelerine karşı bıttım ve defne sabununu önerdi. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Sarayönü Caddesi'nde Sabuncu Sofi olarak adlandırılan Mehmet Bozankuş, kendi imalatı olan sabunların dökülen saçlara, sivilceye, yüz lekelerine ve tüm cilt rahatsızlıkları için şifa kaynağı olduğunu iddia ediyor. Özellikle mevsim geçişlerinde yaşanan saç dökülmelerinden dolayı vatandaşlar vatandaşların ilgisini çeken bıttım ve defne sabunu e, oldukça yoğun ilgi görüyor denilmiş. Devam edelim. Urfa'da başarılı operasyon, firari zanlı yakalandı. Şanlıurfa JASAT ekipleri P K K K C K silahlı terör örgütüne üye olma suçundan hakkında üç yıl bir ay on beş gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari zanlı yapılan operasyon ile gözaltına alındı ve cezaevine gönderildi. Urfa'da otomobil ile pikap çarpıştı başlığını görüyoruz. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otomobil ile pikapın çarpış, otomobil ile pikap çarpıştı. Kazada beş kişi yaralandı. Kaza Siverek ilçesi Hayvanat Mahallesi Bahri Karakeçili Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hüseyin Çakmak'ın kullandığı otomobil İsmail Bay idaresindeki pikapla çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü Hüseyin Çakmak ile aynı araçta bulunan Mehmet Sinan Boğu, Mahmut Kıran, Nurullah Çakmak ve Emir Ali Çakmak yaralandı. Sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Devam edelim. Urfa'nın sevilen yüzü son yolculuğuna uğurlandı. Merhum Muhacir Salih Urkay'ın oğlu maliyeden emekli İbrahim Halil Urkay sevenleri tarafından son yolculuğuna uğurlandı. Şanlıurfa'da sevilen ve sayılan merhum Muhacir Salih Urkay'ın oğlu maliyeden emekli İbrahim Halil Urkay hayatını kaybetti ve son yolculuğuna sevenleri tarafından uğurlandığı Urfanatik gazetesinde aktarılmış. Şimdi değerli izleyenler, Urfanatik'in özel bir haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde bulunan ve Gaziantep ile Şanlıurfa arasındaki ulaşımı sağlayan Birecik Köprüsü'nün yapılışını ve yapım sürecinde yaşananları Mehmet Emin Kutluay Urfanatik mikrofonlarına özel olarak anlattı. Haberimizi izliyoruz. Evet değerli izleyenler, bugün Urfanatik T V ve Urfanatik gazetesi ailesi olarak Fırat'ın incisi Birecik'teyiz.
Urfanatik ekibi Birecik'te merak edilen ve bilinmeyenleri aktarmaya devam ediyor. Fırat Nehri'nin üzerinde kurulan ve Gaziantep ile Şanlıurfa arasındaki ulaşımı sağlayan Birecik Köprüsü'nün yapılışını ve yapım sürecinde yaşananları Mehmet Emin Kutluay Urfanatik mikrofonlarına anlattı.
Efendim, Birecik Köprüsü bin dokuz yüz elli bir yılında Adnan Menderes döneminde yapımına başlandı. bin dokuz yüz elli altı tarihinde bitirildi. O zaman buradan karşıya geçiş e, gemiyle, yani tekneyle, kayıkla oluyordu. Adnan Menderes e, halkının derdiyle dertlenen bir insan olduğu için bu köprüyü yapmayı uygun buldu. Ve bu köprünün yapımına bin dokuz yüz elli bir tarihinde başlandı. elli altı tarihinde teslim edildi. Köprü beş gözlü olarak yapılmıştır. Arka tarafta dört gözünü görürsünüz. Bir gözü de yol tarafında kalmıştır. Beş gözlü olarak yapıldı. Efendim, bu köprüyü yapan mühendisin de bir hazin hikayesi vardır. Ee, bu köprü yapılırken bu civardan da işçiler almışlardır. Ee, bu şantiyenin şefi, şefi olan Kadir ismindeki şefi olan e, bu işçiyle ters düşmüştür. Ve bu köprü bitmeye yakın o işçi tarafından öldürülmüştür. Onun kabri de Birecik'in bu köprünün bitim tarafındadır. Yeri de oradadır, mezarı oradadır. E, Türkiye'nin en yüksek bütçeli köprüsü buydu o zaman. Yani tonlarca çimento, tonlarca demir kullanıldı. Dediğim gibi halkını seven bir liderdi Adnan Menderes. Büyük bir eser bıraktı. Allah kendisinden razı olsun. Sene iki bin yirmi bir olmuş. Halen onun yaptığı köprüden insanlar geçiyor. Rabbim kabrini pürnur eylesin.
Adnan Menderes'in önemli eserlerinden biri olduğunu belirten Kutluay, ayrıca o dönemin en yüksek bütçeli köprüsü olduğuna dikkat çekti. Köprüyü yapan mühendisin hazin sonunu da aktaran Kutluay, birçok bilinmeyeni Urfanatik'e açıkladı. Birecik Köprüsü bin dokuz yüz elli bir yılında Adnan Menderes döneminde yapılmaya başlandı. bin dokuz yüz elli altı tarihinde bitirildi.
Evet değerli izleyenler, şimdi Urfa Değişim Gazetesi ile devam ediyoruz. Urfa Değişim Gazetesi'nin manşet kısmında gerçekten de çok çok ilginç bir haber söz konusu. Nar diyarında muz üretimi denilmiş. Şimdi biz muz denilince genellikle Akdeniz bölgesi aklımıza gelir. Nar denince de tabii ki Suruç aklımıza gelir. Bunun ikisi nasıl birleşmiş şimdi haberimizde sizlere aktaracağız. Nar bahçeleriyle ünlü Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde sulu tarıma geçilmesiyle birlikte çiftçiler muz üretimine başladı. Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında Türkiye'nin en uzun sulama kanalı, kanalına sahip olan Suruç ilçesinde çiftçiler ılıman iklimde yetişen muz üretimine başladı. iki bin on dört yılında Atatürk Barajı'nın suyun verilmesiyle başlandığı Suruç Ovası'nda çiftçiler sulu tarıma geçti. Fıstık, pamuk, mercimek, buğday, mısır ve çeltikten sonra sulu tarımın başladığı Suruç Ovası'nda çiftçiler en çok muz üretimine başladığı e, haberin detaylarında aktarılmış. Erdoğan'dan yüz yüze eğitim açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada amacımız şartları sonuna kadar zorlayarak her seviyede yüz yüze eğitimi, öğretimi devam ettirmektir dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yüz yüze eğitimle ilgili aktardığı haber. Her yıl bal üretimi artıyor. Tarım ve hayvancılığın önemli merkezlerinden Şanlıurfa'da Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından sağlanan destekle arı kolonisi ve bal üretimi her geçen yıl artıyor denilmiş Urfa Değişim Gazetesi'nde. Şimdi Urfa Değişim Gazetesi'nin spor bölümüne baktığımızda Karaköprü ikinci mağlubiyetini aldığı başlığını görüyoruz. Karbel Karaköprü Belediyespor sahasında karşılaştığı Edirne Spor'a iki sıfır mağlup oldu. Konuk ekibin gollerini on dördüncü dakikada Hakan Akman ve doksan artı ikide Kaan Dorak kaydetti. Kupanın sahibi Ovabeyli Spor, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen on sekiz otuz dört yaş Göbeklitepe Başkanlık Halı Saha Turnuvası sona erdi. Turnuvada Ovabeyli Spor şampiyon olarak kupanın sahibi olduğu denilmiş. Yine e, maalesef bir yenilgi haberiyle devam ediyoruz spor e, haberlerimizde. Şanlıurfa Belediyespor üç sıfır kaybettiği başlığını görüyoruz. Birinci erkekler kategorisi B grubunda mücadele eden Melik Gazi Belediyespor Voleybol takımı kendi evinde oynadığı müsabakada Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor'u üç sıfır yendi.
Galibiyetlerinden dolayı voleybol takımı oyuncularını tebrik eden Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, voleybol müsabakası maçları başladı. Erkekler birinci Lig B grubunda mücadele eden Melikgazi Belediyespor voleybol takımımız ilk maçında güzel bir galibiyet aldı. Takımımız Kayseri Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda oynanan maçta Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor'u üç sıfır mağlup etti. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim Gazetesi'ndeki haberlerimiz bu kadardı. Şimdi e, videolu haberimiz var, ona geçeceğiz. Siverek Belediyesi okuma oranını arttırmak ve gençleri okumaya ve yazmaya teşvik etmek amacıyla yazar ile şairleri kitap, kitap severlerle buluşturmaya başladı.
Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, ilçedeki genç nüfusun okuma oranını arttırmak ve gençleri yazarlığa teşvik etmek amacıyla hazırladığı proje kapsamında yazarları kitapseverlerle buluşturuyor.
E, kent müzemize sahip çıkalım.
Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'ın talimatı doğrultusunda hazırlanan projede belirlenen aralıklarla şair ve yazarlar vatandaşlarla buluşturuluyor. Düzenlenen etkinliğin ilk misafir yazarı, son kitabı yayımlanan Hasan Baydilli, Süt Kokusu isimli kitabını okurları için imzaladı. Tarihi Hummanlar Evi'nde saat on dörtte düzenlenen etkinliğe katılan Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, davetlilerle sohbet etti.
Evet değerli izleyenler, Şanlıurfa Gazetesi ile devam ediyoruz. Şanlıurfa Gazetesi'nde Eyyubiye Belediyesi'nin toplu açılışını ele almış Şanlıurfa Gazetesi. Başkan Kuş, zor olarak görülen her şeyi yapmaya devam ediyoruz demiş. Eyyubiye Belediyesi tarafından hayata geçirilen Şelale Park, Kitap Otağı, Yardımcı Parkı, beş halı saha ve üç muhtar evi düzenlenen törenle hizmete sunuldu. Eyyubiye Belediyesi tarafından hayata geçirilen on beş Temmuz Mahallesi Şelale Park, on beş Temmuz Mahallesi Kitap Otağı, Yardımcı Mahallesi Sosyal Donatı Alanı, TOKİ Halı, Halı Saha, Kito Deresi Halı Saha, İkizce Mahallesi Halı Saha, Yamaçlı Mahallesi Halı Saha, Yardımcı Mahallesi Halı Saha, Ruha Mahallesi Muhtar Evi, on beş Temmuz Mahallesi Muhtar Evi e, projelerinden oluşan bir e, açılış.
H D P Suruç İlçe Eş Başkanı Gündüz Alp tutuklandı. H D P Suruç İlçe Eş Başkanı Yaşar Gündüz Alp, ifade vermek için gittiği karakolda hakkında kesinleşmiş hapis cezası olduğu gerekçesiyle çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kazada yaralılar yol ortasında yardım bekledi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otomobille pikapın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında beş kişi yaralandı. Kaza sonrası yaralılar yol ortasında yardım bekledi. Şanlıurfa'da kripto para operasyonunda iki gözaltı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yasa dışı yollarda kripto para üretimi yaptığı iddia edilen iki şüpheli gözaltına alındı. Evet, devam edelim Şanlıurfa gazetesiyle. Şanlıurfa'da hafif ticari aracın çarptığı on koyun telef oldu. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde hafif ticari aracın çarptığı on koyun telef oldu. E, telef oldu. Edinilen bilgiye göre kaza Ceylanpınar Kızıltepe Karayolu'nun Esence Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Evet, şimdi değerli izleyenler, kaza demişken şimdi bir kaza haberiyle devam ediyoruz. Şimdi ışık olmayan bir caddede kaza haberini size aktaracağız. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde Ataşehir Köprülü Kavşağı'nda trafik ışıklarının olmaması nedeniyle kaza meydana geldi. Vatandaşlar kavşakta trafik ışıklarının olmamasına tepki gösterdi.
Kaza Karaköprü ilçesine bağlı Toki Maşuk yolu Ataşehir Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz sürücüsünün ismi öğrenilemeyen Karaköprü istikametinden Devteşti istikametine seyir halinde olan altmış üç V P beş yüz doksan dokuz plakalı otomobil kavşaktan geçtiği sırada karşı yönden gelen otuz beş E A beş bin dört yüz doksan üç plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle altmış üç V P beş yüz doksan dokuz plakalı otomobilin arka lastiği uçtu. Meydana gelen kazada üç kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler yaralılara yapılan ilk müdahalenin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Evet, sıradaki gazetemiz Yeni Urfa gazetesi. Yeni Urfa gazetesinin manşet kısmında tarım ve hayvancılığa destek artıyor başlığını görüyoruz. Tarım ve hayvancılığın önemli merkezlerinden Şanlıurfa'da Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından sağlanan destekle arı kolonisi ve bal üretimi her geçen yıl artıyor denilmiş. Devam ediyoruz. Barış Pınarı Harekatı'nın ikinci yıl dönümünde şehitler rahmetle anıldı. Türkiye'nin güney sınırları boyunca oluşturulmak istenen terör örgütü koridorunu ortadan kaldırmak, terör saldırılarına karşı güvenli bir alan oluşturarak Suriyelilerin ülkelerinde yaşamalarını temin etmek amacıyla on Ekim iki bin yirmi günü başlatılan Barış Pınarı Harekatı'nın ikinci yıl dönümü münasebetiyle Tarabyat'ta şehitler için mevlüt okutuldu. Devam ediyoruz. Başkan Yalçınkaya'dan anlamlı ziyaret. Barış Pınarı Harekatı'nın ikinci yıl dönümünde harekatta şehit olan Suriyeli bebeğin ailesini ve harekat gazisini ziyaret ederek Akçakale Belediye Başkanı şehit ailelerimizin hep yanlarında durduk, durmaya da devam edeceğiz açıklamalarında bulunmuş. Göçerlerin günler sürecek zorlu dönüş yolculuğu başladı. Hayvanların da hayvanlarına daha iyi otlaklar bulmak amacıyla geldikleri Bingöl'deki yaylalarla beş ay konaklayan göçerler havaların soğumasıyla e, memleketlerine dönüş yolculuğuna geçti. Ekim alanı artan Mısır'da dört yüz bin ton rekolte bekleniyor. Türkiye'nin önemli tarım merkezlerinden olan Diyarbakır'da bu yıl üç yüz bir bin dekar alanda yetiştirilen mısırdan yaklaşık dört yüz bin ton rekolte bekleniyor değerli izleyenler. Yeni Urfa gazetesi ilk sayfasına ağırlıklı olarak tarım ve hayvancılığa yer vermiş. Şimdi tarım ve hayvancılık demişken değerli izleyenler, tarım işçileri var bildiğiniz gibi. Tarlada çalışan Şanlıurfalı mevsimlik tarım işçisi gençler kazandıkları para ile ailelerine destek olurken tarladaki işlerin bitmesiyle hedeflerine ulaşmak için okullarına devam ediyor.
Şanlıurfalı mevsimlik tarım işçileri her sene yılın belli zamanlarını farklı illerde tarlalarda çalışarak geçiriyor. Geçimlerini bu şekilde sağlayan işçiler bu işi genellikle ailecek yapıyor. Şanlıurfa'da yaşayan on yedi yaşındaki Mehmet Aktunç ve on altı yaşındaki Büşra Elmas da aileleriyle birlikte tarlada çalışmak üzere Eskişehir'in Odunpazarı ilçesine bağlı İmişehir mahallesine geldi.
Biz buraya tarım işçisi olarak geldik. Ha, ekmek parasını.
Ailelerine destek olmak amacıyla yılın bu zamanlarında tarım işçiliği yapan gençler gelecekteki hedeflerinden bahsetti.
İnşallah tez zamanda bitirip memleketimize döneriz. Okulumuza devam ederiz. Sabah geliyoruz işte tarlaya, sabah erkenden saat altı gibi falan. Ha, çalışıyoruz akşamlar, akşam yedi falan çadırlarımızda. Yemeğimizi yedikten sonra hemen yatıyoruz işte. Tekrar sabah erken kalkıyoruz. Lise üç, yani on birinci sınıf.
Peki e, ileride bir hedefin var mı?
Evet. Yunus polisi olmak istiyorum.
Tarladaki işleri bitirerek memleketlerine dönüp izin aldıkları okullarına devam etmeyi bekleyen genç işçilerden Mehmet, ileride polis olmayı hedeflediğini, Büşra ise doktor olmak istediğini söyledi.
De bir hedefin, üniversite hayalin.
Var. Yani herkes gibi benimki de var.
Ne olmak istiyorsun?
Ben mi doktor olmak istiyorum?
Sıradaki gazetemiz GAP Gündemi gazetesi. GAP Gündemi gazetesinin manşet kısmında Türkiye'nin domates ihracatı arttı başlığını görüyoruz. Türkiye'den bu yılın Ocak-Eylül döneminde yapılan domates ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık yüzde on yedi artarak iki yüz altmış dört milyon yedi yüz yetmiş bir bin dolara çıktı. Devam ediyoruz. Mavi kategoriye giren il sayısı yirmi altıya yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Covid on dokuza karşı ikinci doz aşı oranını yüzde yetmiş beşi geçen il sayısının yirmi altıya ulaştığını aktardı. Umarız darısı Şanlıurfa'ya. Bölgedeki huzur ve şehit yakınlarının tesellisi oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dokuz Ekim iki bin on dokuzda başlatılan Barış Pınarı Harekatı sırasında P K K'lı teröristlerce Tel Abyad'dan Akçakale'ye atılan roket ve havan mermisiyle şehit olan Halil Yoğurt ile Suriyeli bebek Muhammed Omar'ın aileleri bölgede sağlanan huzurla teselli buluyor. Bir de diğer haberimizde illerin haftalık vaka sayısı haritası güncellendi başlığını görüyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yirmi beş Eylül bir Ekim'de illere göre her yüz bin kişide görülen Covid on dokuz vaka sayılarını açıkladı. Şanlıurfa'da hala bir düşüş söz konusu değil. Ee, aşılamada da bir türlü sarı e, kategoriye geçemedik, ha, geçemedik. Hala aşılamada son sırada bulunuyoruz diyelim. Şimdi günlük Covid on dokuz vaka tablosuna bakalım. Günlük Covid on dokuz vaka tablosuna göre Güneydoğu Anadolu bölgesinde en az iki doz aşı olmuş illerin nüfus yüzdesine göre dört il turuncu kategoride, dört il kırmızı kategoride ve bir il ise sarı kategoride yer aldı. Maalesef hiç mavi kategoride yer alan ilimiz olmadı. Haberimizi izleyelim.
Muhammed İbrahim.
Bugün vermeyin.
Evet.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Türkiye'de en az ikinci doz aşı olmuş on sekiz yaş ve üstü aşılanma oranlarının son halini paylaştı. Paylaşılan verilere göre Güneydoğu Anadolu bölgesinde aşılanma oranı en yüksek il Kilis oldu. Kilis sarı kategoride yer alan il oldu. Şanlıurfa dahil dört il kırmızı kategoride yer alarak Güneydoğu Anadolu bölgesinde en az aşılanma oranına sahip iller oldu. Covid on dokuz tablosuna göre Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman kırmızı kategoride yer aldı. Gaziantep, Adıyaman, Şırnak ve Siirt turuncu kategoride yer alırken Kilis ise sarı kategoride yer aldı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde en az iki doz aşı olmuş on sekiz yaş ve üstü nüfus yüzdesine göre en çok aşı yapılan iller sırasıyla birinci sırada yüzde altmış sekiz nokta üç ile Kilis oldu. yüzde altmış dört nokta sıfır aşılanma oranına sahip Adıyaman ikinci sırada yer aldı. yüzde altmış üç nokta beş ile Gaziantep üçüncü, yüzde altmış bir nokta iki ile Şırnak dördüncü, yüzde elli beş ile Siirt dördüncü, yüzde elli dört nokta iki ile Mardin beşinci, yüzde elli üç nokta iki ile Diyarbakır altıncı, yüzde elli üç nokta üç ile Batman yedinci ve yüzde kırk sekiz nokta altı ile Şanlıurfa dokuzuncu sırada yer aldı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde turuncu kategoride yer alan Adıyaman yüzde altmış dört oran ile ikinci sırada yer alırken son sıradaki Şanlıurfa'nın aşılama yüzdesi yüzde ellinin altında kaldı.
Ederim.
Evet değerli izleyenler, bugünlük Günaydın Şanlıurfa programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Urfanatik T V ekranlarında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.